Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kutu açılımı yapıyoruz. 95.000 hocamız var. Klasik sandıktan şöyle bir şu şunları alsak ve bir buz diyarı
Hava yastığına güven olmaz kız başına yalnız.
Hem bu evin şoförü Zülfikar değil mi?
Evet, sen git mahkemeye gör ya.
şu kar 98'de.
Değil mi efendim?
Evet efendim.
Yani şu çıkarsa da gayet iyi olur.
Ceylan Hanım'ı ben bırakayım.
Zülfikar, sana da çok zahmet oldu ama.
Ama hedefimiz buz diyarı.
Estağfurullah, benim için bir keyif olur ya.
Bir onlaştım.
Ya Aslı Hanım, ben de bunların başlarında durayım.
Kar 98 geldi.
Belki bir şeye ihtiyaçları olur.
Yok yok.
Tamam, iyi.
Sana burada ihtiyacım var.
Şöyle bir tane daha açıyorum.
Hah.
Ve kıyafetimiz geldi.
Ceylan Hanım, biz de ne yapalım? Sahilden yavaş yavaş gideriz. Hem diğer yerlerde çok çalışma var.
Şöyle şunlar hepsini çıkartalım.
Deniz havası da alırız, öyle değil mi?
Sen nasıl istersen.
Ama efsanevi bu.
Ceylan Hanım, istiyorsanız ben sizi bir taksiye bindireyim, hem plakasını da alırsınız.
Ve kar 98 araba.
Ne alakası var canım? Sen kendi çiçeklerini taksiye bindirirsin.
Şöyle ben şuradan 9000 kutu.
Ben de Ceylan'ın çiçeğini
Şöyle ben bir şunu çıkartamam.
İyi günler. Mesajlaşın, merak ettirmeyin beni. Allah'ın şişkosu.
Ya Ozan nasıl sinemaya gider Kıvılcım'la ya?
Tamam.
Koyun can derdinde, kasap et derdinde.
Bir tane daha açıyorum.
Pelin yine düşünüyorum, sen de düşünmüyorsun.
Tamam.
Ya iyi de Leyla, düşünmeden edemiyorum ki.
Çıkardım. İyi oldu.
İyi de Ozan'ın bir suçu yok. Hepsi Toka yüzünden. Ya evet ama...
9 buz diyarı.
Evet de bırak Ozan'ı düşünmeyi de Toka'yı nasıl alacağımızı düşün.
Aa, kızlar benim Burak'la buluşmam gerekiyordu. Geç kaldım.
Tamam.
Ne yapacağız?
İyi. O buz diyarı geldi.
Sen git sinemaya yani biz Toka'yı almaya çalışırız, merak etme.
Şöyle göstereyim buz
Gerçekten mi?
Sen merak etme, git hadi.
diyarı.
Tamam. Ama kızlar ne yapın ne edin alın Toka'yı Kıvılcım'dan. Ben size güveniyorum. Hadi görüşürüz.
Tamam, hedefimize ulaştık. Şu arabayı çıkartma ihtimalimiz yok mu? Şöyle açalım.
Kıvılcım? Aa, kızlar yanlış odaya gelmişim, kusura bakmayın.
Of be.
İnsan bu kadar aşık olunca.
Niye bu böyle?
Aşkı da karşılıklı olunca böyle şaşırıyor tabii.
Bak, hepsini çıkarttım.
Ay ne var yani Kıvılcım? Bir sinemaya gitmiş, Ozan sana mı aşık olmuş? Ben de öyle dedim zaten. Tamam, sinemaya davet ediyorsun. Niye bir de sinemadan çıktıktan sonra elini mi tutuyorsun değil mi Allah? Ne? Elini mi tuttu? Ya Pelin sakin ol.
Hadi çıkacaksan çık.
Amacımız Toka'yı almak. Ama elini tutmuş. Hayır, bir de bir iltifatlar, bir iltifatlar.
Hadi. Çıktı.
Yok neymiş ben seni daha güzelmişim.
8000 hücremiz kaldı ya.
Ne? Senden daha
Şöyle ben bunu çıkartamaz mıyız?
Gerçekten Kıvılcım ya Leyla Aman tamam hadi gidiyorum.
Açayım. Hı.
Zaten sevgilimin eski sevgilisi. Sana tanıyla olmaman lazım.
Of be. Çıktı mı?
Aa Kıvılcım sen gitme, biraz sohbet edelim.
Şöyle totem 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 totem.
Sohbet ben. Ay sen Kıvılcım. Ayrıca elini koysak da seninle konuşmak istiyoruz.
Totem yapalım.
İyi bakalım. Olduğunuzu kabul etmeniz de ayrı bir gelişme tabii, güzel. Ne konuşmak istiyorsunuz?
Hadi çıkıyorsan çık.
Biz mi? Şey.
Çık.
Heh, Ozan'la ilişkiniz nasıl gidiyor diyecektim.
Tekli açalım şöyle.
Ay vallahi Ozan'la ilişkimiz öyle 5 dakikada anlatılacak bir şey değil ki canım. Olsun canım.
Sen yine de anlat. Aslına bakarsanız Ozan bana geçen seneden beri aşık.
Asya! Ay yavrucuğum senin ne işin var burada? Bütün evde seni arıyorum ben de. Hem senin ne işin var burada? Sen de o beslemelerle sohbet ediyordun filan değil mi?
İstediler ama.
Ay neyse neyse. Aşağı gelsene, sana bir sürprizim var.
6 UC'miz kaldı. Tabii şey açamıyoruz.
Sana. Ne? Çok güzel yapmışsın Aslı.
Arkadaşlar ben hemen UC yükleyip geliyorum.
Bana bakın cadılar. Tek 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 rencide ederim sizi çok fena.
Bir dakika.
Şu an
Arkadaşlar kardeşimin hesabına girdim. Kardeşimin hesabında 107 bin UC'si var ama hiç giysi falan açmamış.
Hayırdır birader? Bir durum mu var? Yok kardeşim bir durum falan. Bizi bakın keyfine. Ne kardeşim ulan?
Zor için.
Tombalakla mı ucuyor? Ya kardeşim agresif hareket falan yapma bana ya.
Tamam. Şöyle buz diyar.
Ayıp oluyor ha. Bacımızı bıraktık gidiyoruz işte.
İlk önce şu, bu değil. Ha, bunu istemişti.
Bak bir de racon kesiyor. Arkadaşım bak.
Bunu çıkartalım bir bakayım.
Ben böyle bu çevrede çok fazla iyi değilimdir ama illaki bir şeyler istiyorsanız buyurun gelin Tophane'ye geçelim.
Kaldı 18 daha gayet güzel.
Mahallemizin kızından uzak duracaksın.
Açtım.
Ya senin o mahallemin kızı dediğin benim bacım be.
Gelmedi.
Asıl siz uzak durun. Delikanlı çocuksun.
Açtım.
Ama her horoz kendi çöplüğünde öter birader.
Aa.
O kızın yanında kimi görsek döveriz, anlaşıldı mı?
Her şeyi tek atıyorum ben.
Bizim mahalleye kızlara dayak yakışmayacak bile giremez.
Buz diyarı istiyordu.
Şimdi al paçanı uza buradan.
Açmadım.
İyi. Bu seferlik böyle olsun bakalım. Nasıl olsa görüşürüz.
Açtım. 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 Ve şunu da açtım. Buz diyarını vereceksen ver ya. Kankim buz diyarı ver. Aha verdi. Ve şu aynı giysiden istiyordu galiba. Açtı. Bu değildi. Ha, bu. Açtım. Hani
Hemen serserinden
açtım.
Bak şimdi ben sana seni uyandıracaksın.
Açtım. Açtım.
Tamam tamam.
Açtım. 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 Açtım.
Of Dilara ne var ya?
Vereceksen ver.
Ne kızarım tabii. Tam rüyamda Ozan'ı görüyordum. Sayende yarım kaldı.
İki buz diyar çıkarttım.
Uyuyordum tabii Dilara'cığım, uyuyordum ya.
Hadi açıl.
Biz insanlar siz uzaylılardan farklı olarak rüyamızda ozanları, aşklarımızı, meşklerimizi görüyoruz da. Of Dilara sıkıldım tamam. Sen de anlat şimdi ben kapatıyorum, anlatacaklarım bitince sen de
Şöyle tek açayım biraz.
anlat.
Aç.
Ay canım, canım.
Kardeşimin hesabı bok gibi ya. Bir şey çıkmıyor. Bir buz diyarı çıktı. Yok artık. Çık olsun çık.
Acaba kızlar sihirli tokayı alabildiler mi?
O aha çıktı. Tamam.
Efendim canım? Ne tokası?
Aa, şey canım, kadının tokası ne kadar güzel değil mi?
Şöyle şuraya açtım.
İyi ama onun saçında toka yok ki.
Ya, ben de zaten toka taksa ne güzel olurmuş diyorum.
8000 UC'yi de arkadaşlar size Royal Pass göndereceğim. Başka bir şey atmayacağım.
Bence böyle daha iyi. Gerçi Marilyn Monroe ne yapsa güzeldir ya.
Sadece kanalıma abone olup bildirimleri açıp
Ya.
Evet. Yani bence Marilyn gelmiş geçmiş en güzel kadındır.
bildirimleri açıp ve hatta sonra yorumlarda yazsın.
Güzel. İyi. Ben o zaman gideyim de senin Marilyn'cinle baş başa bırakayım istersen Burak'cığım, ne dersin?
Onlara Royal Pass gönderiyorum.
Hayatım, ne alakası var?
Hadi görüşürüz.
Ben onun sanatçı kişiliğini beğeniyorum.